Herkese merhaba. Anlat Açılırsın podcast'ine hoş geldin. Ben İrem. Sana da oluyor mu? Bazen bazı şeyler çok güzel gidiyor. Bir iş, bir ilişki. Sonra içten içe bir şey oluyor ve sen kendini geri çekilirken buluyorsun. Veya o durumun o güzel gidişatını kesintiye uğratacak bir şey yapıyorsun. Bilmiyorsun neden yaptığını bunu. Bazen fark etmeden oluyor. Böyle iki yanı ayçiçek tarlası bir yolda tatlı tatlı giderken bir anda ortaya çıkan görünmez bir fren gibi. Ve kimsenin ayağı değil o frene basan ya da yoluna aniden bir şey çıktığı için frene basmıyorsun. Ortada hiçbir şey yokken senin kendi ayağın gidiyor, basıyor frene. Öz sabotaj diyorlar buna. Kendi kendini sabote etmek. Ben çok bayılmıyorum böyle terimlere. Hani çok insani bir şeyi bir anda çok doğallıktan uzak, yapay bir yere taşıyor gibi hissediyorum. Şu anda da hissettim bunu söyler söylemez. Başından beri çok doğal gelirken mesela bu söylediklerim ve içimden evet ya oluyor bu bana bazen, yapıyorum ben de diye düşünerek konuşurken öz sabotaj diyorlar buna dediğim anda böyle bir eyvah yanlış bir şey yapıyorum galiba ben, ne yapacağız diye bir panikledi, suçluluk duydu içim. Hani kendi önünde durmak gibi, kendi yoluna taş koymak gibi aslında. Ve buna dair bir uyanış yaşadım kendi çapımda. Bu bölüm hepimizin içinde bir yerlerde zaman zaman görünür olan bu kendi yoluna taş koyma meselesinden, mekanizmasından bahsedeceğim. Bununla ilgili yaşadığım o beni etkileyen uyanıştan bahsedeceğim. Belki dilerim sen de dinledikten sonra sandığından çok daha farklı bir yerden anlamaya başlayabilirsin bu konuyu. Ve eğer içinden gelirse dinledikten sonra yaz bana bir yerlerden, üzerine konuşalım. Şimdi dedim ya, öz sabotaj diyorlar buna ve şöyle bir tanım da yapıyorlar. Kendi potansiyelini gerçekleştirme yolunda bilinçli veya bilinç dışı şekilde kendine engel koymak. Çok istediğin bir şey gerçek olurken son anda vazgeçmek gibi mesela ya da seni vazgeçirecek bir şey yapmak kendi kendine. Ya da o çok istediğin şeye, programa başvurmamak, o gelen teklifi geri çevirmek, heyecanla yaptığın o projeyi bir anda yarım bırakmak ya da ilişkiler, o çok iyi giden ilişkiden uzaklaşmak, durduk yere tartışma çıkarmaya başlamak. Ve bütün bunlardan sonra şöyle düşünmek. Ah zaten böyle olacaktı, zaten olmazdı ki, yürümezdi ki. Ya da ben zaten böyleyim, benim hayatım zaten böyle. Sonrası üzüntü, hayal kırıklığı.
Bunu niye yapıyor olabiliriz biliyor musun? Şimdi o uyanış geliyor. Yavaşlayacağım burada çünkü bunu ilk duyduğumda böyle bir ihtimalin gerçek olabileceğini kabul etme noktasına geldiğimde zorlanmıştım ben. Şundan bahsediyorum. Belki kendi önümüzde duruyoruz. Kendi yolumuza kendi ellerimizle taş koyuyoruz. Çünkü bir başkasının beni üzebilme ihtimali, beni hayal kırıklığına uğratma ihtimali, bir başkasının bana verebileceği zarar, benim kendime vereceğim zarardan daha çok canımı acıtır. O yüzden kimseye fırsat bırakmayayım ve zararı ben kendime vereyim. Hiç değilse bildiğim yerden gelsin. Eğer ben kendime zarar verirsem bir başkasından gelecek darbe beni o kadar yıkamaz, beni o kadar şaşırtamaz diye düşünüyor olabiliriz. Çünkü kötü sonu önceden yazmak acıyı tanıdık hale getiriyor ve biz bilinmeyen acılardan korkuyoruz. Tanıdık acı daha güvenli. O yüzden herkesten, her şeyden önce biz acıtıyoruz kendi canımızı. Ki bilmediğimiz yerden gelip bizi vurmasın, hazırlıksız yakalamasın. Bu bir korunma biçimi, savunma biçimi. Yani bizi koruduğunu sanıyoruz ama aslında başka bir şey yapıyor. Geleceğim oraya. Ben bunu hayatımda çok yapmışım ve belki de hala yapıyorum bilmeden. Mesela bundan 4-5 yıl önce çok iyi hatırlıyorum. Bir arkadaşım dedi ki, İrem hadi gel beraber bir inziva düzenleyelim, bir meditasyon kampı. O bunu der demez böyle içimde bir heyecan kıpırtısı hissettim. Hemen ya ne güzel olur gibi bir ses yükseldi ve heyecanlandım, mutlu oldum, istedim bunu. Ve yapalım dediğimiz zamana, tarihe daha çok vardı. Ama böyle biraz üzerinde düşünmeye, planlamaya başlayalım dedik. Zaman geçti, bir süre konuştuk, planladık. Sonra ne oldu biliyor musun? Her şey hazırdı, sadece duyurmak kalmıştı. Ve dedim ki ben yapamayacağım. Geri çekildim. Sonra o arkadaşım yaptığı hazırlıklarla bir başka arkadaşına gitti. Onunla yaptılar sanırım o inzivayı ama ben kendi elimle yarıda bıraktım o hayali. Şimdi dönüp bakınca soruyorum kendime. Ben orada kendi önümde nasıl durdum? Hangi adımları atmaktan kaçtım? Hangi konuşmaları erteledim? Belki başka işlerin arkasına mı saklandım? Ve bugün baktığım yerden daha net görebiliyorum. O inzivayı ya olmazsa, ya istediğim gibi gitmezse, yeterince iyi olmazsa, ya kimse gelmezse Bunun gibi korkularla gölgelemiş olabilirim. Ve belki en derininde şu vardı. Başarısız olacaksam buna ben sebep olayım. Başkaları, başka durumlar sebep olmasın. Çünkü o daha çok acı verecek. İnzivama kimsenin gelmediği gerçeği benim o inzivayı yapmamdan ya da yapmamamdan daha önemli bir yerde belki içimde. Ve ben bu acıyı yaşamamak için belki en başından vazgeçeyim ki sonra canım acımasın. Ben kendi ellerimle vazgeçeyim. <sighs> Yani bazen en çok istediğimiz şeylerden en çok biz kaçıyoruz. En çok çıkmak istediğimiz yolların önünde yine en büyük engeller olarak biz duruyoruz. Mesela belki senin de bazı fikirlerin var seni heyecanlandıran. İş fikri, yeni projeler, girişim fikri bilmiyorum. Ama paylaşmıyorsun. Gerçekleştirmek için bir adım atmıyorsun. Çünkü fikrini paylaşırsan ve iyi bulunmazsa, reddedilirse ya da başladın diyelim yol üzerinde bir şeyler ters giderse acı verecek. En baştan kendi içinde reddediyorsun o fikirleri. Kendine fırsat tanımayarak başkalarının seni reddetmesine, başkalarından beklediğin tepkiyi almamaya, belki hayal kırıklığına uğramaya, başarısız, yetersiz hissetmeye engel oluyorsun. Yani kendini sabote etmek, başarısızlığa uğramamak için değil, başkası seni başarısızlığa uğratmasın diye, buna izin vermemek için. Çünkü ben hayal kırıklığına uğratırsam kendimi, en azından ne zaman ve nasıl hayal kırıklığına uğrayacağımı bilirim. Yeter ki başkasından gelmesin diyor için. İnanılmaz bir mekanizma işlemiyor mu burada sence de? Koruyor seni. Koruma içgüdüsüyle yapıyor. Çok zeki bir taraftan. Ama kendini saklamana, küçültmene sebep oluyor bir yandan da. Ve hayatının o alanından aslında alabileceğin tatmini, yaşayabileceğin anlamlı güzel deneyimleri daha gerçekleşmeye fırsat bulamadan onlar yok ediyor. Bu bölümü düşünürken bugünüme de baktım samimice. Nerede yapıyorum bunu en çok diye sordum ve inanamadım fark ettiğim şeye. Arkadaşlık ilişkilerimde yapıyorum hala. Çok sevdiğim, zaman geçirmekten çok keyif aldığım arkadaşlarım var ama neredeyse hiçbir zaman onlara bir program önermiyorum. Şunu yapalım mı, buraya gidelim mi? Onlar sorduğunda koşa koşa gidiyorum ama ben neredeyse hiç teklif etmiyorum. Çünkü çok korkuyorum galiba içten içe. Benimle vakit geçirmek istememe ihtimalleri, reddedilme ihtimalim, dışlanma ihtimalim o kadar canımı yakabilir ki o gerçek olmasın diye hiç sormuyorum bile.
Ve bunu yaparak ben kendi kendimi dışlıyorum aslında. Başkasından gelebilecek acıyı ben kendime yaşatıyorum. Ben kendimi geri çekiyorum ki sonra daha çok kırılmayayım. Buraya bakmak kolay değil şu an benim için. Bununla yüzleşmek. Sen de bir bakmak ister misin kendine? Sen nerelerde bunu yapıyorsun sence? Bilerek ya da bilmeyerek. Mesela böyle dersem, gerçek hissimi, gerçek fikrimi söylersem dışlanırım korkusuyla arkadaş ortamlarında, aile içinde, içinden geçenleri söylemeyip sessiz kalıyor olabilirsin. Beni reddetme ihtimaliniz olmasın diye ben kendimi zaten bu ortamda ortaya koymuyorum bile diye düşünüyor olabilirsin. Yakın ilişkilerinde tam gerçek bir yakınlık, gerçek bir bağ oluşacakken aranızda geri çekiliyor olabilirsin. Bir gün terk edilirsem canım çok yanar, en iyisi ben şimdiden uzaklaşayım diyor olabilirsin. Her şey çok güzel giderken ilişki içinde sudan sebeplerle tartışma yaratıyor olabilirsin. Kimse seni beklemediğin bir anda acıtmasın diye sen kendini kontrollü şekillerde acıtıyor olabilirsin. Bir önlem gibi, bir kalkan gibi. Eğer tanıdık geliyorsa sana da bil ki bu bir hata, bir yanlış değil. Bu bir kusur değil. Bu bir zamanlar seni incinmekten koruyan, zekice ama artık dar gelen bir zırh, bir koruma kalkanı. Belki çok eski zamanlardan kalma. Seni hayal kırıklığından, reddedilmekten, başarısızlıktan korumak isteyen bir refleks. Bugün artık sana engel oluyor olabilir ama zamanında seni bir şeyden kurtarmış olabilir. Canın o kadar yandı ki belki geçmişte kendine bir söz verdin. Bir daha hazırlıksız yakalanmayacağım. Ve o sözle birlikte kimse kırmadan önce ben kendimi kırarım. Kimse bana değersiz hissettiremeden önce ben kendimi değersiz görür ve ona göre davranırım. Ona göre seçimler yaparım döngüsü başladı. Benim için böyle oldu. Ve kendi yolumda durduğum, kendi önüme çıktığım her seferinde aslında duygusal olarak karşımdakine şunu söylüyordum. Sen beni yaralayamazsın. Çünkü ben kendime daha önce vurdum bile. Bu döngü sana seni koruyormuş gibi geliyor olabilir.
Olacak olanı biraz öngörebilmeyi sağladığı için sana bir kontrol hissi veriyor olabilir. Başkası beni reddederse onun anlamı çok büyük ve o hisle baş edemem ve o beni yıkabilir. Ama ben kendimi o beni reddetmeden geri çekersem, zaten daha en başından ortaya koymazsam o zaman terk edilmiş olamam. Ben seçtim, ben geri çekildim, ben kendimi göstermedim olur ve bu bana bir kontrol hissi verir. Ama fark et, bu aslında gerçekte seni hayatın dışında, ilişkilerin dışında, kalpten yaşamanın, doya doya sevmenin, kırılmanın da, çok tadını çıkarmanın da, o duyguları doya doya yaşamanın, gerçek anlamda yaşamanın dışında tutuyor. Ve en son isteyeceğim şey bu bölümü bir şeyleri düzeltmeliyim hissiyle kapatman. Düzeltmeye çalışacağın hiçbir şey yok. Bazen en büyük değişim bir şeyleri düzeltmeye çalışmakla değil, onu yargılamadan fark etmeye başlamakla başlıyor. Fark ettikçe, "Aa bak görüyor musun yine böyle düşündüm, yine böyle yaptım" diye merakla, yargılayarak değil merakla gözlemledikçe bir anlayış doğuyor. Kendine yaklaşıyorsun. Kendini daha iyi anlamaya başladıkça kendini daha çok seviyorsun. İnsan olmaya daha çok izin veriyorsun kendine. Ve oradan şefkat doğuyor. Gel şöyle bitirelim. O kendi önünde duran, çünkü kırılmaktan çok korkan ve sadece seni korumaya çalışan parçaya beraber bir seslenelim. Şu an her neredeysen birkaç saniyeliğine gözlerini kapat ve sadece dinle. Sevgili kendini sabote eden parçam, seni bugün fark ettim. Ne kadar uzun süredir orada olduğunu. Her reddedilmeden, her utançtan önce hemen ortaya çıkışını. Sandım ki bana zarar veriyorsun. Ama aslında korumaya çalışıyormuşsun. Dışarıdan gelen kırılmalara karşı içeriden küçük küçük yaralar açıyormuşsun. Çünkü onlar tanıdık. Çünkü onlar baş edilebilir. Bugüne kadar beni koruduğun için teşekkür ederim. Ve artık bilmeni istiyorum ki ben insanım ve kırılabilirim. Ve sonra tekrar toparlanabilirim. Çünkü daha önce de yaptım. Daha önce de canım yandı, kalbim çok kırıldı ve sonra iyileşti. İyileştirdim. Artık kenara çekilebilirsin. Çünkü ben düşebilirim. Kalkmam zaman alabilir. Ama eninde sonunda ne yapar eder kalkarım. Bulurum yolumu.
Buluruz yolumuzu. Hele ki berabersek. Ve burada beraber olduğumuz için sana teşekkür ederim. İyi ki varsın. Bir sonraki bölüme kadar iyi bak kendine. Eğer sana derin bir nefes aldırdıysa bu bölüm, kalbine iyi geldiyse bir sevdiğine gönder, ona da iyi gelsin. Görüşmek üzere.